Evet, merhabalar arkadaşlar. Burası İzmit'te, Kocaeli'nde Babalı Köyü. Yazınca zaten haritaya çıkıyor. Babalı Köyü sahili yazdığınızda çıkıyor. Birazdan tabii ki detaylı videolara geçeceğiz. Bu sadece bir ön gösteri sizin için. Bundan sonra her hafta Perşembe ve Pazar günleri iki, iki tane video olarak sizlerin karşınızda olacağım. Tabii ki e, bu tarz videoları çekmeye çok alışkın değilim. İnşallah zamanla çok daha güzel videolar olacak. Hadi bakalım izleyelim şimdi. Kocaeli Belediyesi. Bakar mısınız güzelliğe?
Şöyle minik bir köy burası arkadaşlar. Minik bir köy. Ve otel yok burada. Ee, işletme yok. Sadece iki tane bakkal var. Gelirken yolda suyunuzu doldurabiliyorsunuz. Çeşme var buraya çok yakın, on dakika mesafede. Yolda görüyorsunuz zaten. Suyunuzu hiç düşünmeyin. Oradan doldurabilirsiniz. Ondan sonra da gelip mesela biz üç karavanız şu an orada. Ee, bu şekilde yanaşıp ben bir hafta kaldım burada. Babalı yazınca çıkıyor arkadaşlar. Kocaeli Babalı Köyü. Babalı sahili yazınca çıkıyor arkadaşlar. Evet, artık ben de bakkala gideyim. Bakkalda yüzde elli zamlı bira alıyorum. Bildiğiniz gibi değil. Kadın ister al ister alma diyor. Öyle. Ee, düştün mü böyle öperler şekerim. Tripodçuğumu da alayım. Pazarcı sepeti gibi yalnız. Anahtar, cüzdan. Evet, bu tarafa gidelim. Yine mi kapandı bu? Yok. Anam, otomatik kamera almış gibi oldu. Ben oradayım, kafasını döndürüp o tarafı da çekiyor. Kız beni algılasana. Kız beni algıla. Algıla beni. Ha, üç yüz altmış derece kendi kendine dönme yeteneği o galiba. Şimdi beni algılaması lazım. Oh, kullanmayı öğrendiğimde çok güzel olacak.
Beni algıla. Gel buraya. Evet, heykel çok geride kaldı. Pardon, anıt. Sürgün ninnisi. Nasıl gözüküyor? Evet, şimdi ne yapıyoruz? Ben biliyorsunuz bir e, köydeyim. Ve buraya dört gün kalmak için geldim. O yüzden çok alışveriş yapmamıştım. Buzluğum e, buz tutmuş. E, bu arada da baktım fazla e, yiyecek de yok buzlukta, et falan. Hemen kapattım. Şimdi temizliyorum. Allah. Ondan sonra e, buradan çıktığımda bu köyden diğer kasabaya geçmeden önce mark, e, kasaba gidip alışveriş yapacağım. Mesela şöyle göstereyim. Dolapta hiçbir şey kalmıyor. Bunlar şimdi temizlenecek. Bir şey kalmayacak. Meyve falan var. Ya bazen böyle koylarda <laughs> kalabiliyorsunuz. Yani ben buraya üç dört gün için geldim. O yüzden fazla alışveriş yapmamıştım. Ama çok kaldım. Yarın çıkış yapıyorum. Burada bir mağara varmış arkadaşlar. Ona bakacağız şimdi.
Yani. Arı yuvası falan var herhalde. Vız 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 yapıyordu. Evet. Burada tarihimizi yazıyor. Balkanlarla Rus ordusunun ilerleyişini yazıyor. Edirne işgalini söylüyor. Anadolu'ya girişlerini söylüyor. Şurada da var. Burada da var. Hadi oraya da gidelim. Burada Elif'in gözyaşı diyor. Osmanlı-Rus Harbi'nde buraya e, Kefken Limanı demiş ve Rumeli'den göçü sağlamış. İnsanları yük gibi, her birini birer e, çuval gibi atıyorlarmış. Çünkü o kadar büyük bir savaş varmış. Açlıktan, hastalıktan gecede dört yüz kişi ölüyormuş.
Geçmişe dair tabii ki çok fazla hikaye. Gelin bakalım. Daha buralarda Babalı köyünde neler varmış onları görelim. Ve güzeller güzeli sahili. Buradayım, buraya bak. Şşt. Kamera, sen yine mi kapandın? Buraya gel çabuk. Çabuk buraya dön. Heh, dön. Dön. Dön, sahili göster. Yeni bir tripod aldım arkadaşlar. Benimle böyle. Yoksa tek başıma nasıl çekiyorum bu videoları? <laughs> O yüzden artık YouTube videolarım daha güzel olacak. Çok güzel bir şey. Gözle böyle seni takip ediyor. Bakın. Hem de sahili göstermiş oluyorum size. Çok güzel koyları var. Şimdi yan tarafa çıkalım.
Yani yokuşu arabayla da yürüyerek de sevmiyorum. Ama ne yazık ki gezdiğimiz yerlerde yokuşlar olabiliyor. Ay, ayaklarım da terledi. İnşallah düşmeden şu yokuşu çıkarım. Çıktı. Komşularım gelmiş beni ziyarete. Of, şuradan da manzarama bakın. Ay, kabaklarım da hepsi açıkmış, dolaplarımı gördünüz. İnekler. Manzaraya bakın. Ay, şurada kahve keyfi yaptım. Şimdi hala iş yapıyorum çünkü yarın çıkacağım. Birazdan şu tarafa gideceğim. Şu heykeli falan e, anlat, anıtı anlatacağım size. Bir de burası var. Şöyle yokuş aşağı iniyorsun. Zaten benim karavanım da şurada.